Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Vay, ileride bir kuşlar uçuyor da az önce bir tane dolapçı geldi kafamın üstüne kadar. Döndüremedim. Sabahları benim bangoların adeti. Karşı çatıdan buraya gelmiyorlar. Çağırdığım halde gelmedi. Yeme bakmadılar. Dolapçı hala geziyor. Dur. Sakin. Şöyle bir dürteyim diyorum ama maalesef onlar da gitti karşıya. Bir küme uçuyor ileride. Demek ki kümeden ayrıldı geldi. Tepeme kadar çok güzel geldi de sardırtıramadık. Benim gerizekalı uyuzlar yattı oraya. Yem attığım halde yeme gelmedi. Gelmiş olsalar inerdi muhtemelen. Ama ne yazık ki şekil A'da görüldüğü gibi kimisi burada, kimisi orada. 3, 6, 8 tanesi burada geziyor. Yani dönek de gitmiş oraya. Hangi dönek o? Gel. Bu arada dün bir tane dönek kaçırdıydım. Ondan hala haber yok. Çıkmadı piyasaya. Ama dün akşam mezattan gittim. Bir adet daha dönek aldım, dişi. Şu oğlumuza eşlemek için. Akşama ya da yarın bir iki dönek daha alacağım. Sipariş verdim bakalım. Şöyle güzel dönüşlü. Oh, beklemeye devam. Dolapçı tam güneşe kaldı. Göremiyorum artık. Neyse arkadaşlar. Çekimi başlattık. Bakalım gün bize neler getirecek. Mübarek gün. Bakacağız. Arkadaşlar rüzgardan iki tane mardinim savruldu. Biri burada. İki kere martı üstüne atladı. Kalktı, kendini tekrar oraya bıraktı. Diğer mardinim de şu çanakların arkasında. Ama kendini bir daha göstermedi.
Ama martılara yem olacak gibi görünüyor şu an. Gelmiyor. Daha önceki videolarda denk gelmiş olanlar olabilir. 3 gün dışarıda yatan Mardin'imdi bu. Birkaç haftadır balkonda tutuyorum. Dedim artık yeter, bir güneş görsün. Şöyle bir hava alsın dedim. Çıkardım. Çıkardığıma da pişman etti beni. Hadi gel, gel. Hadi kızım. Çok yakından geçti martı. Hadi. Oradan buraya gelirsin be kızım ya. Gel. Yürüyerek gelsen gelirsin. Hadi. Diğer Mardin'den umudu kestim zaten. O bundan daha küçüktü o. Bir önceki videoda gene görünür o. Yola düştüydü. Kanat açarken kendini bir anda kaldırdı. Bir daha da inemedi. Arka mahalleye düştüydü. Bir abonemiz yakaladıydı kedi kapmadan önce. Aldım, geri getirdiydim. Şurada rahat rahat dururken kendi kendine gene kalktı. Şu an 2, 4, 6, 8, 10, 10-15 tane martı. Arkadaşlar Mardin'imiz hala burada duruyor. Martılar baya baya alçak gezmeye başladılar. Hem martıdan korkuyor. İki kere atladı martı üstüne. Bak gene geldi bir tanesi tepesinde. Vallahi biniyordu üstüne gene. Kuşları zaten bilerek atıyorum buraya. Martı üstüne sortu yaptığı zaman bunları kaldırdım mı martı da kalkıyor. Bir tane karagalaca dönek gibi bir şey gidiyor. Bakayım, sabahtan beri buradayım. Kaçak yüzü görmedim. Aa, bango bu ya. Kara kanat, kara kuyruk bango. Nereye gitti? Güzel bir bango. Hadi bakalım. Şu an tepemde. Benim bango olma ihtimali var mı acaba ya?
Bakayım. Benim kara kanat. Allah Allah. Çok yüksekte farklı yöne gidiyor. Benim kara kanat kara kuyruk nerede? Şu an burada değil. Yola da inmediyse o zaman o uçan benimki sinekte. Bir pal. İki pal var. Bir tane kara kanat kara kuyruğum yok. Martıdan korkup kaçtı o zaman. Evet, tepemde. O benimmiş ya. Geliyor. Ben ileriden bir şey geliyor dedim. Gelen de benim kızım, oğlummuş. Gel oğlum gel. Bakayım. Allah Allah. Sen ne ara oraya kadar gittin ya? Martı saldırısında ben Mardin'den ilgilenirken benim kara kanat kara kuyruğum da gitmiş. Yani yakalamaktan vazgeçtim bugün. Kaçanlarım geri gelsin. Şuraya bak. Dağıldılar. Biri burada. Biri hiç görüntüye bile girmedi. Kendini attı oraya, düştü şuraya. Orada kaldı. Martılar cin kapıyor derken çatırdadılar. Gene martı bir yerde yakında. Gene çatırdadınız. Hayda. Çarşıyı pazarı karıştırdılar. Güneşe doğru gitmeseydiniz iyiydi. Şaka maka bu arada bayağı uçan kuşumuz da varmış bizim ya. Gel sen gel. İyi, bu döndü geldi. Çapar, dönek, Trakya derken armut gibi geliyiniz. Hadi bakalım gelin gelin gelin. Martılarla başımız belada. Hadi. Sen de mi dönmeyeceksin? İki tane döneğimiz yukarıda şu an.
Aferin. Sırada bu. Hadi bakalım. Çok güzel. Hadi. Ya yükselişe geçti. Tam yakalıyorum. Hop güzel. Hadi. Hoppa. Aferin. Oo. Güzel güzel. O Arap kimin? Bizimki mi? Bakayım. Aha. Aha kaçak indi arkadaşlar. Süper ya. Kaçak yok kaçak yok derken kaçak geldi. Ayağında marka da var. Ana, uyuz bir şeysin ya. Rahatsız. Sağlamı gelmez zaten. Değil mi? Dur bakalım. Nasıl bir şeysin? Bir dur. Şu kapağı kapatalım. Evet. Ayağında markası var. Ama kuşu bir rahat durursan inceleyeceğim seni. Şöyle tutamadım ya. Bir kuşu tutamıyorum ya. Evet, şöyle bakalım. Payitaht gibi bir şey yazıyor. Ama kuş hem çok aç hem de ağzında çok kötü bir yarası var arkadaşlar. Turgay abimiz bir Mardin yakaladıydı. Kümesine sokmuyordu. Saldıydı. Ben de yapmak istemiyorum. Ben de bu hareketi yapmak istiyorum diyordum. Ama kıyamıyorum diyordum. Caner'in ıslık sesi geliyor. Belki de Caner'indir. Şöyle bir bırakalım bakalım. Martı kovalıyor bir tane güvercini şu an. Bu tarafa dönerse kafasını karıştırmak için kaldırırım. Öbür tarafa döndü. Geliyor.
Bu arada yakaladığımız kaçağı da direkt uçuruyoruz. Bakayım. Tepemden geziyor. Hadi bakalım. Hop. Karşıya attım. Kaçağı bile uçuruyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Bu kaçakta da aynısını yaptım. Bu gitmedi. Bu da uyuz. O kaçağın da gideceğini sanmıyorum. Az sonra damlar buraya gene. Bundan sonra böyle bantlama yok. Yakala, elle, sal. Aa, sen ne ara geldin be? Bu arada benim dolapçıyı çıplak gözle göreyim diyorum. Göremedim. Aferin sana be. Bir dönüş olarak çaparımız kaldı. Hadi çapar. Helikopter geliyor. Gel hadi gel. Aferin. Sana da aferin. Gel. Hoppa. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, uyuz oldu mu böyle oluyor. Al sana kaçak. Yine döndü dolaştı geldi. Oo, bir de rahatladı ha. Benim kaçan Mardin gelmiyor. Şuraya bak, oradan öyle bakıyor aval aval. Neyse. Sinekten kuşlar hala iniyor. Şarjım. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden çekime devam ediyoruz. Bu arada bir adet kaçak kendisi gelmişti. Şeş kafa kelebek. Ağzında yara vardı. Çapraz gaga gibi bir şeydi. Onu saldım. Normalde yapmam. Orada zaman da bahsettiğim gibi yakalayıp salmak istiyorum dediydim. Ona nasip oldu. Saldım ama telefon geldi. Emin kardeşimiz yakalamış onu. Zaten çok açtı. Emin de kuşlarını aç dedi. Direktmen Emin'in kümesine doğru girmiş. Beni aradı. Kaçak yakaladım diye. Dedim sende kalsın dedim. Sıkıntı yok. Birine veririz dedim olmazsa. Çık kızım oradan. Hadi gel. Hadi be gözünü.
Aha. Kuyruksuz karga tura girdi. Neredesin lan? Aha. Vallahi uçtu ya lan. Hop, benim pervane geldi. Kuyruksuz karga da burada. Nasıl bir kuşsun sen ya? Lan oraya çekeyim diyene milletin başını döndürttürdüm biz senin yüzünden ya. Bir dönek, dönek. Ha, girdiğine pişman olursun işte böyle. Bu arada bizim karagalaca döneklerden biri daha yok sanki. Hayda. O kuş da kalkmayacak arkadaşlar. Bunu da ya paylaşırım ya paylaşmam. Duruma göre bakarız arkadaşlar. Bu çekimde bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.